Evet arkadaşlar, ee, tellerin bantlanmasını gösteriyorum. Şu şekilde birleştirdim. Önce bir kaldırdım, bastırdım ayaklar düzgün mü diye. Evet, şu ölçü iyi gibi duruyor. Hemen şuradan bir yerden önce bir tutturalım kabaca. Sonra daha sonra daha. Şimdi maksat şey, işaretlediğim boyda sabitlemiş olmak. Şimdi sıkıca bantlıyoruz. Evet, bu şekilde bağladıktan sonra artık örmeye devam edebiliriz rahatlıkla. Evet, bacak arkalarında iki sırada arttırma yaptıktan sonra iki düz sıra düz ördüm. iki üç sıra daha düz örüyorum. Bir de popoda eksiltmeyi hani ortalayarak yapın dediğimde bazı tarifi alan takipçilerim yani bu ortalama işini tam anlayamadıklarını söylüyorlar. Normalde biliyorsunuz tariflerde özellikle işte böyle tombul bebekler, hayvan e, oyuncaklarındaki tarifler direkt sayısal olarak verip geçiliyor ama bu bebekler biraz daha karmaşık geliyor bana. O yüzden o şekilde bir tarif hazırlamıyorum ben. Her sırada işte poponun iki yanında deyip bir de şemasal olarak çiziyorum. E, şema da çizip gösteriyorum. E, onunla ilgili bir fikir olsun diye e, şey yapıyorum. Tarif edeyim istiyorum. Şimdi popoya geldiğimizde bakın görün popoda güzel bir çıkıntı oluştu. Bunu birkaç sıra daha örüyorum.
Ee, birkaç sıra daha ördükten sonra popoda azaltmalara başlıyorum. Mesela tarifte diyor ki poponun iki yanında birer tane azaltma yapın yanlara doğru diyor. Burada mesela ne yapıyoruz? Tam böyle yan kenarları değil, poponun yanları dediğine göre şuralarda aşağı yukarı. Yani şu popo, şu tam yanımız, yan tarafı ise poponun şu yanlarında, yani poponun yuvarlaklığını oluşturmaya çalışıyoruz. Yuvarlaklığını oluşturmaya çalışıyorsak popoyu bir yuvarlak olarak düşünürsek hafif yanında eksiltme yapıyoruz. Bunun da burasında yapıyoruz. Bir sonrakinde mesela diyor ki işte arasında on beş ilmek atlayarak, ortalayarak iki tarafında birer eksiltme yapın diyor. Şöyle tutarsınız, bakarsınız. Şu bacak arasını orta olarak düşünürseniz, yani göz kararı yapabilirsiniz. Bu kadar korkmanıza gerek yok. Ee, iki yanında diyorsa bir tanesini buraya koyarsınız. Bir tane. Önemli olan biraz simetrik olması. Yoksa işte bir ilmek önde olmuş, bir ilmek geride olmuş, bunun bir önemi yok. Bu kadar kasılacak bir şey yok. Ee, şuradan bir eksiltme yaparsınız. on yedi on sekiz ilmek örersiniz. Gelir burada yaparsınız. Bir sonrakindeki eksiltmeyi hemen onun üstünden yapmazsınız. Biraz daha içeri doğru kaydırarak yaparsınız ki sürekli aynı yerde eksiltme yaptığınızda hoş bir görüntü olmaz. Ee, tarifte söylemek istediğim, yani ortalayın dediğimde şu örgüyü şöyle bastırın. Şöyle bir bakın. Tamam, şurada ve şurada yapayım deyin. Şurayı yaptıktan sonra örün gidin. Geldikten sonra göz kararı burada yaptığınız şu bacağa olan mesafeye bakarsınız ne kadar uzakta ya da aradaki mesafe ne kadar uzaktaysa göz kararı alıp buraya koyarsınız. Bu kadar sayıları şey yapmaya gerek yok. Korkmaya gerek yok. Önemli olan sayısal olarak eksiltmek önemli. Yoksa bir iki ilmek sağında solunda olmasının bir önemi yok.